Takipçi hikayeleri. Anlatacaklarım bizzat benim tanık olduğum olaylardır. Olaylar ilçesi Akdeniz kıyılarında olan ve Toros Dağları'na yakın iki komşu köyde geçmektedir. İsim verip de herhangi bir yerleşim yerini zor durumda bırakmak istemiyorum. Olayları anlatmadan evvel kısa iki açıklama yapmak istiyorum. Birincisi, bizim köy ile komşu köy o zamanlar bitişik değildi. Bir tepe iki köyün arasında doğal bir sınır olmuştu. Tepede ve tepenin bizim köyü gören yamacında neredeyse hiç ev yoktu. Buralarda üzüm bağları, bağların arasında da tek tük ardıç ağaçları bulunurdu. Bunların arasında Kanlı Ardıç isminde bir ağaç vardı. Mezarlığın hemen üstünde üzüm bağlarının arasındaki ağaç çocukluğumda dinlediğim hikayelerin yaşandığı yer. Uzaktan yüz yuvarlak gözüken ağaç yakınına gelindiğinde hiç de öyle değildi. En alt kısmında gövdenin yarısı büyüklüğünde upuzun ve dümdüz bir dal vardı. Salıncak bağlamak için çok uygun yer gözükse de ağacın korkutucu olmasının asıl nedeni bu daldı. Neyse ki bizim köyün evleri bu ağaca bir hayli uzaktı. Komşu köyden bizim köye yürüyen birinin bizim köydeki ilk eve varabilmesi için önce tepeyi aşması, sonra düzlükteki ekin tarlalarını geçmesi gerekiyordu. İkinci açıklamam. Bizim köy henüz buraya kurulmadan çok önce komşu köyde Hacı Osman adında bir ağa yaşarmış. Ağa yeni evlenmiş güzel bir kadına kafayı takmış, kendini kaptırmış. Bir gün bir yalan ortaya atarak köylüyü arkasına almış. Köylünün desteğini alarak kadının kocasını tam tepedeki ardıç ağacına asmış. Karnında bebeği bulunan kadın yapılan haksızlıklara daha fazla dayanamayarak kocasının asılmasından bir gün sonra kendini o ağaca asmış. Gerçeği öğrenen birkaç kişi bu olayın ardından ağayı bir yerde yakalayarak o ardıç ağacına asmışlar. Adamın cesedi günlerce dalda asılı kalmış. O ağacın ismi yaşanılan o olaylardan sonra Kanlı Ardıç olarak kalmış. Büyüklerimizden bize böyle anlatılmakta bu hikaye. Asıl olay ise bundan sonra, yani ağacın ismini Kanlı Ardıç almasından sonra başlıyor. Olay genel olarak şöyle. İnsan dışı bir varlık köyün belli bir noktalarında gezdikten sonra dosdoğru Kanlı Ardıç tarafına yönelip orada küçülerek kaybolması.
Büyüklerimden 5-6 kişiden buna benzer olaylar dinlemiştim. Çoğu yılın belli günlerinde gördüğünü söyledi. Birkaç kişi de farklı zamanlarda gördüğünü söyledi. Belki bilmediğim başka kişiler de farklı tarihlerde asılmıştı. Şimdi olaya giriyorum. 1989 yılı bir sonbahar ayıydı. Ben o zamanlar liseyi bitirmiş, babamın yanında marangoz dükkanında ona yardım ediyordum. İlkokul 1. sınıftan sonra ilk defa kışı köydeki evimizde geçirecektim. İlkokul ve ortaokulu şehirdeki dayımlarda, liseyi de gene o şehirde bir yurtta kalarak bitirmiştim. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. O günün akşamında bir futbol maçı vardı. Akşam çocuklarla toplanıp kahveye geldik. Kahveci bize televizyonun bozuk olduğunu söyledi. Biraz bekledikten sonra adamın kahveyi erkenden kapattığını gördük. O yıllarda köyde kimsenin evinde televizyon yoktu. Benimle beraber 6 kişi kapanan kahvenin önünde ne yaparız, ne ederiz diye bir süre konuştuk. Arkadaşlarımın birçoğu komşu köye gidip maçı orada izleyebileceğimizi öğrenince bu öneriyi kabul ettik. Maçın başlamasına 15-20 dakika kalmıştı. Biz yürüyerek gidersek yaklaşık 40 dakikamızı alırdı. Komşu köye giden yolun virajında beklemeye koyulduk. Zaten arabalar nadir geçer. Bir de bizim gibi deli dolu 6 kişiyi kimse almazdı. Daha önceki deneyimlerimizden bunu biliyorduk. Biz tam virajda bekler, orada yavaşlamak zorunda kalan araca şoförün bile ruhu duymadan biner, sonra da köye varmadan başka bir virajda atlardık. Bir tane traktör geldi. Adet yerini bulsun diye el kaldırdık. Adam durmayınca virajda römorka tutunup komşu köyde indik. Maçı izledikten sonra arkadaşlarla kahvenin bir masasında maçın sonucunu tartıştık. Kahveden çıkmak üzereyken saat 11'e geliyordu. Benim bir tane akrabam da kahveye gelmiş, yan masada oyun oynuyordu. Kahveden çıkar çıkmaz lavaboya gittim. Lavabodan döndüğümde arkadaşlarımın gittiğini gördüm. Galiba benim akrabamla gideceğimi sanmışlar. Beni göremeyince de gitmişler diye düşündüm. Akrabam da benim arkadaşlarla gideceğimi düşünmüş galiba. O da gitmiş. Bir süre bekledim. Belki akrabam, yani teyzemin kocası, benim burada olduğumu öğrenir ve beni almaya geri gelir diye düşündüm. O köye yalnız gittiğimde daha önce birkaç kere beni almıştı. Saat 12'ye gelirken kahve de yavaş yavaş boşalıyordu. Kahveci kahveyi kapatmak üzereydi. Köye nasıl gideceğim diye kara kara düşünüyordum. Kahveci tam kapatırken bana teyzemin kocasının yaylaya gittiğini söyledi.
Yani köye gitmeyecek mi diye sorunca oğlum salak mısın? Yaylaya gitti dedim ya dedi. Beni azarladı. Tokat yemiş gibiydim. Teyzemin kocası köye gitse babamlar benim gelmediğimi anlayınca ona sorar ve onun aracıyla beni kahvenin oradan mutlaka alırlardı. Adamın kahveyi kapatmasıyla birlikte köyün caddesinde açık olan hiçbir dükkan kalmamıştı. Aşağıya doğru yol boyunca yürüdüm. Bizim köye geldiğimiz yoldan gitmeyi düşünüyordum. Aslında evlerin aralarından bizim köye giden birkaç yol daha vardı. Ama bir adamla bir kadın gördüm. Sokak lambalarının aydınlığında hiç konuşmadan önümde cadde boyunca yürüyorlardı. Belki bizim köye gidiyorlar diye takip ettim. Sanırım ara bir yoldan bizim köy tarafına geçtiler. Gecenin bir karanlığında nereye giderlerse gitsinler arkasından gidecektim. Açıkçası yolun nereye çıkacağını hiç bilmiyordum. Etrafımda onlarca ev vardı. Ancak sezon kapanmış olduğundan ışığı yanan bir ev görmem çok zor oluyordu. Yoldan epey ilerledikten sonra adamla kadının izini kaybettim. Bir tane ışığı yanan ev gördüm. Herhalde evin ışığını onlar yakmıştı. Bahçenin kapısını açtım. İçeriye doğru bir iki adım attım. Adımımı atar atmaz herhangi bir yere bağlı olmadığını hissettiğim iki köpek havlamaya başladı. Pencereye bir adamın çıktığını, sonra da hemen kaybolduğunu gördüm. Köpekler üstüme doğru gelirken evin dış kapısında elinde bir tüfekle adamın da üstüme doğru koştuğunu görüyordum. Adam herhalde beni hırsız sanmıştı. Neyse, bahçenin kapısından bizim köy tarafına koşmaya başladım. Düz bir yoldan ilerlemek zorundaydım. Çünkü evlerin bahçeleri tel örgüyle kapatılmıştı. Herhangi birinden atlasam adam neyse de köpekler çoktan yetişir ve bacağımdan ısırırdı. İkide bir arkama baktığımdan adamın geri döndüğünü gördüm. Komşu köyün son evlerini de arkamda bıraktım. Köpekler aniden bir şey olmuşçasına durup geri geri kaçmaya başladılar. Kurtulmuştum onlardan. Ama köpekler gidince asıl korkum o zaman başladı. Tepeye gelince bizim köydeki en yakın sokak lambasının ışığını görebiliyordum. Bu biraz olsun beni rahatlattı. Üzüm bağlarının oraya geldim. Bağların arasından geçiyordum. Mezar tarafından at üstünde bir adamın benim tarafıma hızlanarak yaklaştığını gördüm. Adam atın üzerinde sinirli sinirli üstüme geliyordu. Galiba benim hırsız olduğumu düşünen başka birileri de vardı. İyi de bağda üzüm yoktu ki. Üzüm dallarının altına saklandım. Adam bir oraya gidiyor, bir buraya geliyordu. Beni arıyordu. Bulsa herhalde atın sırtı yerine beni dövecekti. Dalların altında adamın beni görmemesi için dua ediyordum.
Nihayet adamın yüzünü seçebildim. Yüzünü seçmemle birlikte donup kaldım. Bu adam bir zamanlar bulunduğum bağın sahibi olup 2 yıl önce rahmetli olan bir adamdı. Fakat nasıl olurdu bu? At beni çiğnemek yerine ben yokmuşum gibi geçti gitti üzerimden. Doğruca mezarlığın içerisine doğru koşarak kayboldu. İyice korkmuştum. Bağırsam kimseler duymazdı. En yakın ev 1 kilometre uzaklıktaydı. Ne tarafa gidecektim? Bir süre düşündüm. Sonra mezarlığın çaprazına gitmeye karar verdim. Bağların arasından yürüyordum. Tek tük ardıç ağaçlarının yanından geçiyor ama kafamı hiç kaldırmıyordum. Bir tanesinin yanında durmak zorunda kaldım. Çünkü ağacın altından geçerken halat düğümü tam başıma geçmişti. Durmasam o hızla asılabilirdim. Halatı boğazımdan çıkarıp boşluğa doğru ittiğimde başımın üzerindeki ağacın kanlı ardıç olduğunu gördüm. İpin hareketlerini bir gözümle takip ediyordum. Havada rüzgar olmamasına rağmen halat sarkaç gibi belli bir düzende gidip geliyordu. Halat yukarıya aşağıya gidip geldikçe her iki ucundan yavaş yavaş dağılmaya başladı. Halatın düğümü halat dağılmamış gibi bir süre hareket etmeye devam etti. Tam göz hizamda halatın düğümü birden dağıldı ve kayboldu. Yoksa bir göz yanılgısı mı yaşıyordum? Ağacın dalındaki ip izleri o kadar belirgindi ki sanki asılma işlemi bugün olmuştu. Bağların arasından arkama bakmadan dalları çiğneye çiğneye yokuş aşağıya koşmaya başladım. Ekin tarlalarını ayıran tümseklerde yavaşlıyor, tarlanın içinde tekrar hızlanıyordum. En yakın ev düzlükten daha uzakta gözüküyordu. Bizim evse köyün diğer tarafında olduğundan o ilk eve varsam bile çok daha uzaktaydı. Koşarken bunları düşünüyordum. Bir tümseyi görünce şaşırıp kaldım. 5 arkadaşım tümseyin kenarındaki ağacın dibine oturmuşlar. Beni bekliyorlardı. Benim buradan bu saatte geçeceğimi nereden bilmişlerdi? Kafam allak bullak olmuştu. İçlerinden birisi beni çağırdı. "Sedat, nerede kaldın? Biz de kaç saattir seni bekliyoruz" diye seslendi. Ben de kim söyledi size benim tek başıma geldiğimi diye sorunca aynı kişi akraban diye cevapladı. İyice şaşırmıştım. Ya kahveci doğru söylemiyordu ya da arkadaşım. Kahveci neden bana yalan söylesin ki diye arkadaşlarımın bulunduğu yere düşünerek gidiyordum. Kahveci haklı gibiydi. Karanlıkta zar zor görebildiğim 5 kişide bir tuhaflık vardı.
Beşini toplasan 3 kişi etmezdi. Birinin kollarının eksik olduğunu, birinin ayaklarının ters olduğunu, bir diğerinin hiç olmadığını gördüm. Karaltıda duran diğer iki kişiyi tam olarak göremiyordum. Ben bunları onlara yaklaştıkça fark ettim. Demin seslenen arkadaş dediğim kişinin sesi ben yaklaştıkça kalınlaşıyordu ve hepsi birden anlaşmış gibi bağırmaya başladı.
Seni niye asmadılar?
Oradan koşarak uzaklaşırken arkamdan kahkaha seslerini duyuyordum. Işığı yanan ilk eve varana kadar kahkaha sesi hiç kesilmedi. Korkudan gördüğüm ilk evin kapısını kıracakmış gibi çaldım. Kireç gibi olmuş beyazlamış yüzümden olsa gerek Recep emminin beni görür görmez kapıyı yüzüme kapatması bir oldu. Tekrar çalmaya cesaret edemedim. Bizim köyün meydanına geldim. Kahvenin önünde dışarıdaki sandalyeye oturmuş 5-6 kişiyi gördüm. Hamza isimli arkadaş, "Sedat, nerede kaldın? Biz de kaç saattir seni bekliyoruz" diye aynı ses tonuyla seslendi. Ben yolun içinden hiç kıpırdamadan onları izliyordum. Önce Mustafa, sonra diğerleri koşarak yanıma geldi. Mustafa, "Ne oldu sana? Bu halin ne?" diye sordu. Diğer arkadaşlarım da şaşırmıştı. "Ne taraftan geldin? Yoksa Kanlı Ardıç'ın oradan mı geçtin?" diye sordu bir diğeri. Belki ben gece yaşadıklarımda yanılmıyorumdur diye. "Siz demin Tümsey'in orada değil miydiniz?" diye sorunca önce hepsi şaşırdı. Sonra hayır değildik dediler. Hepsi beraber yanımda gelerek beni evime bıraktılar. Arkadaşlarıma yolda yaşadıklarımı anlattım. Kimisi inandı, kimisi de gülüp geçti. Hikaye bu kadar. Arkadaşlar, bazı hikaye atan arkadaşlar bana olayların yaşandığı yerlerin resimlerini atıyor. Fakat onlar resimleri atmadan önce ben videoyu paylaşmış oluyorum. Yani resimleri videoya ekleme şansım olmuyor. Bu resimleri Facebook ve Instagram adreslerimden paylaşacağım. Sizlerin de resimler ve olayların yaşandığı yerler hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerimden bana ulaştırabilirsiniz. Videolarımı paylaşarak daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.